Ben tekrar yollara düştüm. 30-40 kilometre yaptım galiba. <laughs> İki araca bindim şimdilik. Şimdi yeni gelen araçlara otostop çekiyorum. Hadi bakalım. Şimdi ben tekrar yola çıktım. Abi beni aldı. <laughs> Böyle İspanya'ya doğru gidiyorum. Bu yolların adına Nasyonel deniyor. Bir de autoroute var. Autoroute da şey, otoyol yolu, bizim bildiğimiz otoyol. Burası da Nasyonel. Buradan gitmeyi tercih ediyor abi. Böyle aşağıya doğru, İspanya'ya doğru inmeye çalışıyorum. Şimdi tıra benzin, benzin değil, dizel koyacağız. Yakıt koyacağız yani. AdBlue koyar mı bilmiyorum ama bakacağız. Scania. Patrick abimiz beni burada Charleroi diye bir yerin yanında bıraktı. Adını unuttum, böyle küçük bir ilçenin yanında bıraktı. Şimdi Limoges diye bir yer var ya da Charleroi, ikisinden birine gitmeye çalışacağım. Şurada parking var, orada otostop çekmeye çalışacağım. Öyle şimdilik yolun kenarında yürüyorum. Yani burada da durdurmaya çalışıyorum da burada duramayacakları için şu parkinge kadar yürüyorum. Hadi bakayım. Şu gördüğünüz bisikletle giden abi dün beni burada konaklamama yardımcı oldu. Otostop çektim. Couchsurfing'den birilerini arıyordum işte. Bulamadım. Sonra istersen bende kalabilirsin dedi. Ben de tamam dedim. Şu an Clermont-Ferrand'dayız. Gördüğünüz gibi güzel bir şehir. Sevdim, böyle eski meski değişik duruyor. Şehre doğru gidiyorum. Haritaya bakarım şimdi, ne yapacağım bilmiyorum. Burada volkanlar varmış. Bir sürü dağ serisi var. Bakacağım dağlara, bir bakacağım dağlara çıkabilir miyim? Orada kamp yaparsam ne olur falan. Ona göre, duruma göre bakacağız. Şu an Fransa'nın güneyine bayağı yakınız, İspanya'ya falan. Michelin'in doğduğu yer burasıymış. Burada Michelin müzesi falan var. Şuradaki de tamirciydi. Tamamen işte frenler, lastik falan üzerineydi. Bu şehirde bayağı dağ falan var. Bence ondan dolayı biraz da su akıyor burada. Çünkü normal şehirlerde başkasında falan hiç böyle şeyler görmedim.
Buraya girmek istiyordum ancak kapalı. Şurada da açık diyor ama işte bugün açık değil ve bugün açık olsaydı bile bu saatlerde açık değil. Sabah şu an saat 8, 8.30 gibi bir şey. Bilmiyorum, bakıyorum. Devam ediyorum. Başlıyoruz ama şu kadarcık merdiven çıktım. Şu çantayla yükselmek çok sıkıntı. Kalp böyle pompa basıyor. Ah. İleride otostop çekeceğim yer var. Oraya gitmeyi deniyorum. Volcano'ya kadar <laughs> yürüyemem zaten. 20-30 kilometre falan deneyeceğim. Baktım hiç araba falan yok. Geriye dönüp Barcelona'ya doğru gitmeye çalışacağım. Hadi bakayım. Böyle yürüyorum. Şu evler, arabalar. Şu an yokuştayız. Aşağısı da manzara. Bana Hollywood'u hatırlatıyor. Tabii ki Hollywood'a <laughs> gitmedim ama GTA 5'te orada arabayı sürerken hep böyleydi. Garajlar da böyleydi. Arabalar biraz daha lükstü sadece. Ama evler de böyleydi. Bakın şöyle de manzara var. Aşağıya doğru. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti. Şu siyah abi de, siyah arabada, <laughs> siyah abi ne ya? Siyah <laughs> arabada giden abi aldı beni. Buraya bıraktı. Şimdi Puy de Dôme şuymuş, volcano. Orada mağara falan var dedi. Mağaranın içinde uyuyabilirsin dedi. Bilmiyorum, bakacağız. Şimdi oraya doğru yürüyeceğim. Bakacağım haritadan kaç kilometre de. Şuradan araba geçerse oradan arabayla gitmeye çalışacağım. Çok da yakın durmuyor. Ama hadi bakalım. Az önce bir reis daha aldı beni. Karavanıyla gelmiş buraya 2 günlük öyle gezmeye. Bıraktı. Buradan çıkıyoruz herhalde. Yürüme, tırmanacağım. Bayağı yüksek aslında. Hani bilmiyorum ama bakacağız, yapacağız bir şeyler. Hadi bakalım. Burada volkanla ilgili bilgiler var. Yukarıya doğru gideceğim şimdi. Şimdi burada birkaç reis vardı. Bana yolu falan tarif ettiler, anlattılar. Şimdi normalde oradan gidiliyormuş. Ancak orası kapalı çünkü yolda çalışma varmış. O yüzden sen bu yoldan git dediler. Ondan sonra da keçi yolu <laughs> gibi bir şey var. Yani keçilerin kullandığı yol. <laughs> Oradan yukarıya doğru çıkacağım. Manzaraya bakacağım. Ondan sonra planım, bir tane krater var. Volcano ama krater şeklinde yukarısı. O kratere gideceğim. Ondan sonra bir de mağara var. Mağarada uyumaya çalışacağız. Saate, her şeye bağlı bu tabi. Yemek, yorgunluk, soğukluk, yağmur. Ona göre bakacağım şimdi. Oraya doğru gidiyorum. Hadi bakalım. Let's go.
Ölüyorum. Yukarı doğru çıkıyorum. Az önce beni karavanda alan reis de geldi. Onunla birlikte yürüyoruz. Ama editte haritayı koyarım. Bayağı yükseliyoruz. Gideceğimiz yerde aha şu, görüyor musunuz en tepede? Böyle direk gibi bir şey var. Oraya gidiyoruz. Öldüm. En tepeye çıktım. Böyle bir yer var. Autorisation işte zone protégée falan yazıyor. Buraya girmek yasakmış. Anladığım kadarıyla burası meteorolojinin yani büyük merkezlerinden biri. Buradan meteoroloji ölçümleri yapılıyor. Bayağı havalı. Burada da eski antik bir tane tapınak varmış. Şurası. Onu da göstereceğim şimdi aşağıdan size. Şimdi ben en tepeye kadar geldim. Manzara şöyle. Burası Clermont-Ferrand. Gördüğünüz gibi burada bir sürü dağ var. Orada kar bile gözüküyor. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Burası bir tane meteorolojik ölçüm yeri. Şurada bir tane müze gibi bir yer var ama giremedim. Kapalıymış. Yaz sezonunda açılıyormuş. Buradaki volkan 10.000 yıl önce patlamış. Etraftaki yapılardan bunu anlıyorlar. Burası ise bir tane tapınak, Temple de Mercure diye geçiyor. Burayı da ta 2. yüzyılda inşa etmişler. Hani 2. yüzyılda buraya kadar tırmanıp, hani araba yok, bir şey yok. Ulan nasıl inşa ettiniz bunu? Helal olsun. Bir yerden duramıyorum, öleceğim şimdi. Burası da işte tapınağın ön tarafı. Böyle büyük ihtimalle renovasyon falan yapacaklar buraya. Tüm dağa çıktık, geri indik. <laughs> Orada mağarada kalmamaya karar verdim. Saat daha 2. Mağaraya çıkana kadar iyice yürüyeceğim, yukarıya çıkacağım. Ölecektim. Şimdi karavanla bir yere kadar bırakacak beni reis. Ondan sonra bakacağız. Hadi bakalım.